Ve maç Mustafa Akkuş'un vuruşuyla başladı. Birol Öztürk. Umut araya girdi. Hakan Pehlivan. Sol kanattan çıkıyor Tekirdağ Spor Hakan Pehlivan'la. Hakan Pehlivan Mustafa Akkuş top istedi. Mustafa Akkuş kaleye şut. Süleyman iki hamlede topu kontrol ediyor. Berkay Cengiz korner kullanıyor Tekirdağ Spor'da. Berkay Ensar ön direkte vurdu. Seken top. Mustafa Akkuş. Out. Ön direkte Ensar yükselmişti. Ensar. Umut Aslan sol kanatta ceza sahası içine baktı. Umut ceza sahası orta arka tarafta Berkay Cengiz. Geriye çıkardı Hakan Soylu. Rakibini aşırdı. Kale karşısına aldı. Mustafa Akkuş. Birol Öztürk kaleciyle karşı karşıya. Birol vurdu ve gol! Gol gol gol! Hakan Soylu Mustafa Akkuş'a. Mustafa Akkuş Birol'u gördü. Kral Birol Öztürk on dokuzuncu dakikada Tekirdağ Spor'u bir sıfır öne geçiriyor. Yavuz araya girdi. Salih. Mahmut. Hakem devam diyor. Hakan Soylu kaleye karşısına aldı. Uzaktan şut. Az farklı avuta çıkıyor Hakan Soylu'nun şutu. Mahmut Murat Damran'ı çekmesine rağmen ondan da sıyrıldı. Sol kanatta Berkay Cengiz. Berkay derinlemesine bir top. Mustafa Akkuş. Süleyman çıktı ve topu ayağına uzaklaştırdı. Murat Damra. Birol Öztürk'e. Birol Öztürk kaleciyle karşı karşıya yerde kaldı. Yavuz'un müdahalesiyle hakem devam diyor. Tribünlerden büyük tepki var. Ve maçın orta hakemi Muhammed Emin Arıcı ilk yarının bittiğini işaret ediyor. İlk yarıda on dokuz dakikada Birol Öztürk'ün ayağından bulduğu golle Tekirdağ Spor Bilecik bin dokuz yüz altmış dokuz Spor karşısında bir sıfır önde tamamlıyor. Hakan Pehlivan kazan topu. Hakan Pehlivan derinlemesine Mustafa Akkuş kaleciyle karşı karşıya. Mustafa Akkuş rakibinden sıyrıldı. Vurdu, az farklı avuta çıkıyor. Tehlikeli bir pozisyon. Sağ kanatta Yiğit. Yiğit sağ kaleci ceza sahası içine girdi. Yiğit vuruşu, seken top. Bir oldu önce araya giren oyuncu Erdem. Erdem sol kanatta Umut top istiyor. Umut Birol Öztürk yanında. Umut Aslan rakibinden sıyrıldı. Ayağından açtı. Out'a çıkıyor. altmış dokuzuncu dakikada oyundan çıkıyor. Yerine Fatih Şahin Müjde oyuna girdi. Eren Kırcı. Hüseyin Onan. Seken top. Murat Damra gelişine şutu. Seken top. Eren Kırcı uzandı ve sahip oldu. Eren Kırcı sakatlık geçirdi pozisyonda. Hakan Pehlivan da geliyor Tekirdağ Spor sol kanattan. Hakan Pehlivan ceza sahası önünde Fatih Şahin Müjde Umut'a indirdi. Umut. Umut Fatih Şahin Müjde kale karşısına aldı. Vurdu ve gol! Gol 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 gol! Fatih Şahin Müjde! Takımını iki sıfır öne geçiriyor Fatih Şahin Müjde. iki sıfır öne geçirdi. Dakika yetmiş sekiz. Fatih Şahin Müjde topu aldı, döndü, vurdu ve köşeyi gördü. Tekirdağ Spor iki sıfır öne geçiriyor.
Yunus Emre Çınar rakibinden sıyrıldı. Erdem Durmuş geldi orada. Erdem Durmuş'un yaptığı hareket faul diyor. Ve sarı kart görüyor Erdem Durmuş. Hayır. Fatih Şahin Müjde ikinci sarı kart ve kırmızı kartla oyun dışı kalıyor Fatih Şahin Müjde. Yani Fatih Şahin Müjde ikinci sarı kartını gördü ve kırmızı kartla oyun dışı kaldı.